Maymun.
Nerede o gerizekalı?
Hangi gerizekalı yenge?
Nerede o gerizekalı dedim, hayret sar mısın?
Tamam yenge, sinirlenme, içeride kendisi.
Ben senin yengen değilim.
Üzeyir abi ben sana gelir demedim mi? Ne bağırıyorsun be? Sana demedim mi elli kere insanların içinde bağırma diye?
Kızım nerede?
Bu neyin telaşı Nergis? Ben onun babasıyım.
Kızım nerede dedim.
Dişçi nerede?
Diş hekimi.
Ha işte hekim.
Arabada bekliyor.
Yemiyor mu buraya gelmeye?
Eğer geçen sefer kafa atmasaydın belki yine gelirdi.
Bana hırsız dedi.
Değil misin?
Onu alakadar etmez. Ben hiç olmasa iyi bir hırsızım. Onun dişçiliği beş kuruş etmez.
Sen nereden biliyorsun bunu?
Her ağzını kırdığımı mahsus seninkine gönderiyorum, sonra çek ediyorum. Hep şişirme dolgular.
Aranızdaki fark bu işte. Sen insanların dişlerini kırıyorsun, Semih düzeltiyor. Geri zekalısın işte.
Biz de bayılmıyoruz öyle her gün kelle koltukta. Bırakacağız bir yerde. Ben emlakçılık diye şey diyorum ama bakıyoruz yani.
Bırak Allah aşkına. Çok dinledim ben bu şarkıları.
Ne güzel şarkı söylerdim bir zaman. Neydi o? İçinde ay ışığı olan şarkı.
Deniz ve Mehtap.
Ha, Deniz ve Mehtap. Sordular seni. Neredesin?
İçinde ay ışığı yok onun.
Nasıl yok? Deniz var, mehtap var. Ay ışığı da vardır.
Kızım nerede?
Üzeyir abi.
Ben seni cepten ararım. Baba kafana takma. Mesaj atarım, buluşuruz.
Tamam, tamam.
Hadi kızım gidiyoruz.
Yürü.
Ben bu adresi polise bildirmek istiyorum.
Semih kapar mısın çeneni?
Bence de.
Sen de kapa çeneni.
Bence de.
Üşümeyesin.
Üşüme. Kafam güzel.
Beni seçtiler.
Kim?
Güzellik yarışmasına.
Ha. Aferin. Maldan anlıyorlar.
Mal. Ne güzel kelimeymiş.
Pardon.
Ben gidiyorum. Seni terk ediyorum.
Terk ediyorum. Ne acıklı kelimeymiş.
Bizim şarkımızın içinde ay ışığı yok. Hoşça kal.